İyi akşamlar kıymetli dostlar. Umarım iyisinizdir. Güzel bir gün geçirmişsinizdir. Bugün gene karşınızdayız. Bugün başlıktan da, yani bu videonun başlığından da anlayacağınız üzere Arda Güler yok. Arda Güler'le ilgili gelişmeleri yarın yapacağım e, yayına bıraktım. Bugün sadece gündemin üzerinden gideceğiz. Bakalım başlıklara bugün neler işleyeceğiz, neler anlatacağız, neler yazacağız, çizeceğiz. Fenerbahçe'de transfer ateşi diyeceğiz ve hemen ardından birazcık ringlere gireceğiz. Çok anlatmadık, çok üzerinde durmadık o olayların. Ee, bir tık durayım diyorum. Galatasaray Brezilyalı yıldızın peşinde, FIFA'dan Pendik'e diyeceğiz. Sonra da Endrick gidiyor, Arda Güler falan derken Endrick topun ağzında ve son olarak da Schumacher'in oğluna bir darbe daha diyeceğiz ve bugünün yayınını noktalayacağız. Ee, evet, şimdi Çağla Koca Mustafa hoş geldin. Kerim Almanya'ya selamlar. Kerim hoş geldin. on iki kişiyiz. Biliyorum e, şimdi bu yayınlar, özellikle Arda Güler'i anlatmadığım yayınlar e, böyle çok az oluyor. Çok az kişi geliyor o yayınlara. E, biliyorum benim takipçilerim genelde e, Arda ile ilgili ya da Kerem'le ya da Kenan'la ilgili haberleri merak ediyorlar. E bir de şey tipler var şimdi. Onlar da yeni yeni çıktı. İşte benim Arda Güler üzerinden prim kastım. Ne alakası var? Alın işte prim mi kasıyorum? on üç kişiyiz. En azından on üç kişi de bir like atsın ve yayına başlayalım. on üç tane beğeni alalım. Başlayalım. İbrahim İnci hoş geldin. <clears throat> Evet, sonradan izliyorlar ama şey, yani o izlenme sayılarına da yansıyor yani Arda ve Arda'sız. Neyse, önemli değil. Sonuçta e, her sürekli Arda Güler'i anlatmamız mümkün değil. Yani onun da boşlukları oluyor ki bugün milli maç var. Zaten e, Arda Güler'i izleyeceğiz. İnşallah oynar. Kenan'ı izleyeceğiz. E, Kerem'i izleyeceğiz. Bakalım ve diğer oyuncularımızı izleyeceğiz. Ergin Yaşaroğlu hoş geldin. Evet, şimdi Fenerbahçe ile başlayalım. Ben aslında bu haberi dün gece e, yolda giderken bir arkadaşımla konuştum. E, bu Fenerbahçe'nin transferiyle ilgili süreci anlattı biraz. Basından bir arkadaşım. Daha sabah olmadan da bu, yani sabaha karşı ben çok erken uyanıyorum. O yüzden de sabah olmadan dedim. Daha sabaha karşı haberi başka yerlerde gördüm. Herkes anlatmış. O yüzden ben de başka yerlerde <laughs> anlatıldığı gibi. Yoksa kendim bu gece bu haberi özel olarak e, anlatmayı planlıyordum. Olmadı. Daha hızlı davrandılar.
Evet, Fenerbahçe Al Nassr'dan Talisca kadrosuna katmak isterken karşıdan sürpriz bir teklif geldi. Ee, En-Nesyri'yi Al Nassr transfer etmek istemiş. Çok enteresan. Sarı lacivertlerin yol, yol haritasında değişim yaşandı. Yönetim Al Nassr'ın sportif direktörü Esparaga ile yapılan görüşmede Mourinho'nun da onayıyla Faslı forveti satabileceği iletti. Temmuz ayında yirmi yedi yaşındaki oyuncu için Sevilla'ya on dokuz buçuk milyon euro ödeyecek kulüp tarihin en pahalı transferine imza atmıştı. Bu ödemelerin hepsi tamamlanmadı sanırım Sevilla'ya. Onların hepsini tamamlayacaklar ama şu anda Fenerbahçe tarihinin en büyük transferi En-Nesyri. <clears throat> Yönetim Al Nassr'dan otuz beş milyon euro talep etti. Bu rakam üzerine pazarlıklar başladı. Suudi ekibin otuz milyon euroya kadar çıkabileceği öne sürüldü. Sunulacak ödeme takvimine göre Fenerbahçe'nin bu ücreti de kabul edebileceği belirtildi. Fenerbahçe zaten otuz verdim elinden çıkıyor. Yani on dokuz buçuğa almışsın. yirmi veriyorsa sat. <laughs> Yani En-Nesyri ne kattı ki Fenerbahçe? Hiçbir şey katmadı ama <clears throat> şöyle ne, ne yaptı? dört gol attı. Bir de üç asisti var galiba. üç ya da iki asisti var. Net hatırlamıyorum. Ama dört golü var En-Nesyri'nin. dördü de şey kafayla attığı goller. Zaten o noktada iyi bir forvet. Şöyle bir, e, şey var. Muhtemelen Acun Ilıcalı, e, bu sportif direktörlerle yaptığı görüşmede Fenerbahçe'deki durumu sorulduysa da onlara Sevilla'daki performansına göre almaları gerektiğini söylemiştir. Çok normal. E, muhtemelen işte bizim takımın oyun sistemine uymadı diyerek Suudilere kakalayacak En-Nesyri. En-Nesyri yanlış anlamasın Fenerbahçeli arkadaşlar ama bırakın on dokuz buçuğu on milyon zor eder. Yani o da geçmişinin, e, verdiği isimden kaynaklı olarak on milyon zor eder ama Suudi Arabistan'a bu adamı otuz milyona, yani amiyane tabirle söylüyorum, kakalarlarsa vallahi Fenerbahçe yönetiminde elinden öpmek lazım. Yani müthiş bir transfer işi becermiş olurlar. Bir yandan da aynı takımda gene Talisca transferi. Şöyle bir şey düşündü Fenerbahçe yönetimi. En-Nesyri'yi verelim, e, işte ondan sonra üzerine bir para verin bize, Talisca'yı da verin. Hani böyle bir anlaşma yapalım. Fener, Al Nassr yönetimi bunu kabul etmemiş. Sonra Fenerbahçe'de anladığım kadarıyla biz En-Nesyri'yi verip üstüne bir tık para versek gibi bir şey düşünülmüş ama başka oyunculara da e, ihtiyacı var. Beklere ihtiyacı var. E, göbeğe oyuncu almayı planlıyorlar. Defansa oyuncu almayı planlıyorlar. E, doğal olarak da bir e, bütçe sıkıntısı içerisinde Fenerbahçe. O yüzden de <clears throat> şu an o teklif rafta ama şöyle bir şey var. Suudi Arabistanlı yetkililer En-Nesyri transferiyle Talisca'yı birbirine karıştırmayalım diyor.
En-Nesyri'yi biz alalım. İşte neyde anlaşabiliyorsak otuz milyon mu otuz beş milyon mu ne anlaşabiliyorsak anlaşalım. Sonra da Talisca için ayrıca otururuz, konuşuruz. Ama bir de şöyle bir şey var. Bugünkü haberlerde de onu <clears throat> yazmamış. Hadi o da benim özel size haberim olsun. Özel bilgim. Fenerbahçe. Jose Mourinho Talisca'yı öncelikle reddetmiş. İstememiş. Yani özellikle Suudi Arabistan'daki oyunculara biraz ön yargılı davranıyorlar. Oradaki performanslar düşük. Zaten Talisca'nın son dönemdeki performansı düşük, e, kendi takımında. Onları da göz ardı ederek, e, istememişler Jose Mourinho ve ekibi. Dybala'yı istiyorlar ama Dybala'da da bir çıkmaz var. Dybala'yı işte onunla, e, ücreti çok yüksek, maaşı yüksek, bonservisi yüksek. O yüzden, e, Fenerbahçe yönetimi Talisca noktasında önce Mourinho'yu ikna etmişler ve Mourinho okeylemiş. Mourinho ikna olmuş. İkna olmasının hemen ardından da Suudi Arabistanlı yetkililerle de temasa geçmişler ve şimdilik tartışıyorlar. dokuz milyon euroyu bulan bir, e, maaşı var Talisca'nın ve, e, bunu ilk etapta, yani bu bir senelik bir alacağı var Talisca'nın Suudi Arabistan ekibinden, Al Nassr'dan dokuz milyon euro ve Suudi yetkililer bu parayı vermek istemiyorlar. Fakat Fenerbahçe yönetimi de <clears throat> hani bu paranın tamamını ödemek istemiyor ve şöyle bir teklifte bulunmuşlar. Yarısını ödeyin, yarısını da biz ödeyelim. <clears throat> Böylece anlaşalım. Vallahi hem En-Nesyri noktasında hem de, e, Talisca noktasında iki kulüpte anlaşma üzere, yani ramak kalmış durumda. E, büyük umutlarla gelen En-Nesyri de Ocak ayında Fenerbahçe'den ayrılmış olacak. Evet. Samet Sevim, merhaba Oguzhan, iyi yayınlar. Hoş geldin Kerim. Kerem Aktürkoğlu tuttu diye şimdi İsmail Yüksek ve Yunus Akgün de olmak istiyorlarmış. Ha, anlamadım ama olsun. Samet Sevim, Türkiye maçı saat kaçta? yirmi iki kırk beşte, on bire çeyrek kala. Ergin Yaşaroğlu, Anelka gibi Van Hooijdonk yıldızları oynadığı Fenerbahçe En-Nesyri ne iş yapar anlamadım. Yani şimdi Anelka gibi Van Hooijdonk, Van Hooijdonk da prime, prime döneminde gelmedi ama Anelka gerçekten Türkiye'ye prime döneminde gelen nadir yıldızlardan biri. Hatta Anelka Türkiye'ye geldiğinde ben şok geçirmiştim. Yani a-, ya, adam tam prime döneminde geldi ki Fenerbahçe'den sonra da oynadığı takımlar da büyük takımlar. Yani Chelsea'de falan oynadı. E, Fransa milli takımında yeniden oynadı. Büyük işler başardı. E, o yüzden Anelka ile Hooijdonk, evet Hooijdonk'un müthiş bir ayağı var. Yani penaltı gibi free kick kullanıyor. Bir free kick olduğu zaman, e, direkt herkes gol diye bakıyordu ama Van Hooijdonk'un da oyun içerisindeki performansı çok tartışmalıydı. Yani neredeyse oy, takım oyununa hiçbir katkısı yoktu. Sadece free kick yakaladın mı gol atıyordu. E, o da, e, yüzde doksan isabet olduğu için, e, tabii ki elinde büyük bir silah oluyordu Van Hooijdonk.
En-Nesyri'nin tutmayacağını biliyordum. Sen onu Fas'tan alacaksın. Malaga gibi onu yüz seksen milyon alıp bir yılını altyapıda alıştırıp A takıma çıkarıp Sevilla'ya satmışlardı. Kazık yemeye meyilliyiz diyor. Selam Oğuzhan, selam Turabi, hoş geldin. Kerim, Benfica diyorum a, e, abim ya neden anlamadın? Kerem Totu diye şimdi Yunus'u da İsmail de ucuza bağlayacaklarını düşünüyorlar. Ha, Portekiz'de ben ama ucuza vereceklerini hiç zannetmiyorum demiş. Şimdi anladım. İsmail'i duymadım. Yunus'u duydum ama şöyle de bir şey var. Orkun Kökçü'nün de gitme ihtimali var. Liverpool istiyor. Yaklaşık da şu anda seksen milyon euro gibi bir e, teklifte bulunuyorlar Benfica'ya Orkun Kökçü için. Orkun Kökçü giderse onun yerine İsmail'le kapatamazlar. Bence başka bir isim bulurlar. Yani illa Türkiye'den olacak diye bir şey yok. Ama Yunus'un da yani sonuçta Haziran'a kadar bir yere gideceğini düşünmüyorum. Ben hatta bir sene daha Galatasaray'da oynar diye düşünüyorum Yunus Akgün'ün. Evet, geçiyoruz bir sonraki habere. Ortalık çalkalandı. Biliyorsunuz ki Jake Paul'un başı dertte. Joshua yenen Dubois maça davet etti. Bakalım, ağır siklet boks şampiyonu, dünya en yani Muhammed Ali'den sonra en iyi ikinci adamdır. Bu arada çok üzüldüm Mike Tyson'a bir noktada da. Onu da anlatacağım. Mike Tyson'a özel bir maç yapan efsane ismi puanla yenmeyi başaran Jake Paul tüm dünyada gündem olmayı başardı. Paul'un bir sonraki boks maçı merakla beklenirken kendisine sürpriz bir mesaj geldi. Eylül ayında Anthony Joshua'yı yenerek dünya ağır siklet boks şampiyonu kemerini kazanan Daniel Dubois, Paul'a maç teklifi, yani gerçek şampiyon, yani gerçek şampiyon değil de şimdi o Mike Tyson da tabii ki gerçek şampiyon da günümüzdeki e, nasıl diyeyim şu anda prime dönemini yaşayan bir şampiyon. Yani günümüzdeki güncel şampiyon diyeyim, tam kelime bu. Güncel şampiyon boks maçına davet etmiş. Dubois kendisine ait sosyal medya hesabından merhaba Jake, hafta sonu iyi gidiyor ama dünyanın meşru ağır siklet şampiyonuyla dövüşmek senin için nasıl olur? Daniel Dubois seni çağırıyor demiş. Paul küçümsedi. Paul'un yanıtı, yanıtı ise on iki yıldır boks yapan bir adam amatör ve profesyonel arasında yüzden fazla dövüşü oldu ve benim alt kartımda dövüştü. Ee, Warren'la konuşacağım, yani bu şey menajeri, ve seni taht için sıraya sokacağım. Arthur'un aksine en azından birkaç bin hayranın var demiş. Ee, o dövdüğü adamdan bahsetmiş. Burada tabii boksun içindeki bilenler biraz daha bu isimlere hakim ama Mike Tyson noktasında şuna üzüldüm. Mike Tyson'ın e, aslında çok büyük borçları olduğu söyleniyor şu anda.
Neden böyle bir maça çıktı? Kendi ailesi, ailesine bakma noktası. E tabii şu ailesine bakma noktasında deyince yani bu adam yüz on altı milyon dolar gibi bir para kazandı, e, bu boks maçından ama sonuç olarak bu adam bir şaklabanlık yaparak bu parayı kazandı. Yani bütün kariyerini bir kenara koydu. Bu borçları yüzünden büyük paralar kaybetmiş, artık nelerde kaybetti onu bilmiyorum ama, e, o yüzden bu maç olayını ve böyle, e, YouTuber'ların maskarası olmayı kabul etmiş. Maç sonu zaten ben Mike Tyson'ın o son hallerini, son duruşlarını pek hoşuma gitmedi. Çok üzülmüştüm açıkçası. E, nasıl böyle bir, e, şey yaptı? Bir de puanla yenildi resmen. Yani sonuçta bu isim dünyanın en iyi iki numarası. Birincisi Muhammed Ali'dir. İkincisi de Mike Tyson'dır. Kendisini bu duruma nasıl düşürdü? E, hayretler içerisindeyim. Ama bir yandan da üzüldüm açıkçası. Yani onun son halini öyle görmeye üzüldüm. Çünkü, e, çok fazla dünyanın bütün ülkelerinde boksla uğraşacak olan çocukların idolü olmuş bir insan ve işte böyle YouTuber'ların oyuncağı olma noktasına gelmiş para için. Ee, bir, bir nevi üzüldüm ben. Yani herkesin fikri farklıdır ama ben öyle düşünüyorum. Ee, bir de Netflix'e tabii ki bir şey demek lazım. Bu son zamanlarda Exxen'de de çok yaşadık bunu. Bir, bir sosyal medya platformları bir şeyleri canlı yayınlamaya çalışıyorlar ama o altyapılar bir türlü kaldırmıyor. Netflix bunu daha önce yaptı, kaldırdı ama bir tenis maçıydı. Ne kadar insan izledi? Şu anda, e, son güncel veriler tüm dünyada yetmiş altı milyon insan aynı anda Netflix'e girip, e, bu maçı izlemeye çalıştılar. E, kendi ülkelerinde de bazı ülkelerde, e, kuruluşlar verdi ama çoğu me-, Netflix'ten izledi ve yetmiş altı milyonu tabii ki kaldıramadı serverlar. Çöktü, iki saat yayın veremedi falan, hani böyle saçma sapan işler oldu. Yani aynı şeyleri yaşıyoruz Türkiye'de de, Exxen'de. Yani belli ki bu platformlar henüz bunlara hazır değil. Hazır değilken neden bu kadar üstlerine gidiliyor anlamış da değilim. Evet, Arne Slot onun daha önce hocasıydı. Hatta Arne Slot'la, e, Orkun Kökçü Arne'ye baba diye hitap eden biri. Yani o kadar yakınlar. Ben de olabileceğini düşünüyorum. Evet, şimdi Galatasaray'a bildi, Galatasaray Brezilya Yıldız'ın peşinde. İsmail Jakobs'un sakatlığı sonrası Elias Jelert sol bek için düşünüyordu. Sezon başında büyük umutlarla dokuz milyon euro bonservisle Kopenhag'dan transfer edilmesine rağmen tam not alamadı. Vallahi o da dokuz milyon çöpe gitti, onu da söyleyeyim. Fransa'da Frog Mercato sarı kırmızı için Wolfsburg'da son bek oynayan Rogerio'nun adımını gündeme getirdi. Galatasaray yirmi altı yaşındaki Brezilyalı futbolcu ile ilgilenen takımlardan biri olduğu açıklandı.
Son dönemlerde e, Brezilya'dan Cruzeiro, Palmeiras, e, Flamengo, Sao Paulo'nun ilgisi var. Hepsi Brezilya'da. Herifi sadece Brezilyalılar istiyor. Demek ki Avrupa ülkelerinde herhangi bir e, kulüp istemiyor. E, herhangi bir kulüp istemiyorlarsa ve Galatasaray'ın adını geçiriyorlarsa bu haberde iki tane neden olabilir. Bir, Galatasaray'ı kakalamaya çalışıyorlardır. İki, Brezilya'da dört takımda biraz mesafeli duruyordur. Galatasaray'da şu aralar çok gündemde. İşte Tottenham'ı Mottenham'ı yendi, bütün dünyada e, şey biraz konuşuluyor şu dönemde. O dönemde Galatasaray ismini öne çıkartıp bu dört takımdan birini de gaza getirmeye çalışıyorlardır. İki neden olabilir. Galatasaray'ın alacağını düşünmüyorum bu oyuncuyu ama e, birazcık da bu haberlere dikkat çekmek için, bu transfer haberlerine dikkat çekmek için ben bu haberi bültenime koydum. Evet, şimdi geçiyoruz FIFA'dan bir ceza. Pendik Spor'a e, transfer yasağı üç dönem boyunca. Bugün birçok basın kuruluşu, arkadaşlarımız, çalışanlar tabii bunu gene yanlış girdi. üç yıl transfer yasağı diye girdiler. Değil, üç dönem. Yani bu Ocak'ta bir oluyor, Haziran'da iki, bir sonraki Ocak'ta üç, bir sonraki Haziran'da transfer yapabilecek. üç yıl değil. üç dönem e, ama o da tabii üç dönemde büyük bir ceza. Takviye yapamayacak e, ligde rakip Ümraniye Spor'muş. Şu anda da transfer e, şeyde on ikinci sıradalar. on üçüncü sıradalar on yedi puanla. Yani bu şimdi artık Pendik Spor düşer. Bayağı bir düşer. Çünkü üç dönem transfer yapamayacak. Orada takımdan birileri gider falan. Bayağı bir düşer yani. İkinci, üçüncü lige kadar falan düşer. Umarım daha da kötü noktalara gitmez. Kötü bir şey tabii FIFA'dan ceza yemek. Evet, şimdi geldi asıl haber. Günün önemli haberlerinden biri Endrick Felipe kiralık olarak gönderilecek iddiası. Arda Güler, Arda Güler yazdılar, çizdiler. Evet, Arda Güler'in yanında Endrick'in de oynamaması noktasında bir sürü eleştiriler vardı. Ama ilk defa bugün Endrick'in Real Madrid'den ayrılacağı noktasında bir haber çıktı. Forma şansı bulamayan yükselen yıldız oyunu geliştirmek için Madrid'den kiralık olarak ayrılmaya hazır olacağını söylemiş. Kimlere? Kendi e, menajerlerine. Southampton'ın Endrick'in transferi için Roma ve Real Madrid, Valladolid gibi takımlarla rekabete gireceği iddia ediliyor. Yani Southampton teklif vermiş ama Roma ve Real Valladolid de e, teklif verecek listelerine yazmış olan isimler. Ocak ayında Endrick fırtınası var. Onu da söyleyeyim. Bunların içerisinde Valladolid'i tercih etmem. E, Roma bilemiyorum ama e, Southampton, yani Premier Lig sonuçta Premier Lig'de oynayacak. Kesinlikle Southampton'un bir transfer e, teklifi varsa hiç düşünmeden Endrick gitmeli diye düşünüyorum. Ama yarın da Arda Güler'le ilgili şimdi iki tane önemli haber. Bugün anlatmadım onları. Çünkü her gün her gün her gün oluyor. Bir de şey tam böyle netleştiremedik o haberlerin altyapısını, ne olduğunu falan. O yüzden de yanlış bir şey söylememek adına bugün Arda Güler'le ilgili haber anlatmadım. Endri'ye söyledim. Ama yarın gene burada olursak, e, bir mani olmaz da burada yayında olursak Arda Güler'le ilgili haberleri anlatacağım. E, valla Perez elini masaya koymuş, vurmuş ama e, her şey onun elinden geldiği gibi olmayabilir. Resul Özdemir hiç problem değil. Hoş geldin Kerim. Vizyonlu olmak lazım, sabırlı olun. Maalesef fizik geliştirmiyor bizim takımlar. Ne altyapıda ne A takımlarda. Teknik direktörler ve teknik heyetler lisans yapmadıkları için maalesef. Bakın Kerim doğru söylüyor. Pendik Spor'un FIFA'dan ceza alması. Yani Pendik Spor FIFA'dan ceza alıyor. Muhtemelen FIFA'da Pendik Spor'a ceza yazan o hakem heyeti muhtemelen hayatlarında ilk defa o takımın ismini duymuşlardır. Ya Pendik Spor ne alaka FIFA'dan ceza alıyor? Yani nasıl o noktaya geldi bu takım? Yani alttaki takımların, hadi üstteki, yani bizim Süper Lig'deki takımlar alttan yetiştirmiyor. Sürekli bir mücadelenin içerisinde oldukları için bo- çok paralar döküp işte transfer yapıyorlar. Hatta işte üç dört büyükler zaten böyle yıllardır sadece transfer. Bir de Fenerbahçe, Galatasaray bir iki tane oyuncu çıkartıp geri kalanı full transfere döktü. Fiyatları, paraları uçurdu ekonomik olarak. Hadi Süper Lig'de olmuyor. Hem bari alt liglerde böyle olmasın. Alt ligler daha altyapısını geliştirerek devam etsin. Süper Lig'e ihraç etsinler derken Pendik Spor FIFA'dan ceza yiyor. Yani olacak işte. Yani Pendik Spor ne yapmış olabilirsin de sen FIFA'dan ceza yiyecek noktaya getirmiş olabilirsin? Hani FIFA'dan ceza yedin bari en azından. Hani diyelim ki bu, bu herifler böyle çok para dökmüşler ama bu sene de Süper Lig'e çıkarlar diyelim. Yani öyle bir şey de yok ortada. Yani gerçekten e, sadece futboldan anlamayan ama futbolu sevdiği için kendisini futbolun içinde olması gerektiğini düşünen zenginlerin saçma sapan yönetimlerinin içinde bulunduğu bir futbol sistemimiz var. Yani başka da bir söyleyecek sözüm yok yani Türkiye'deki futbolla ilgili. Evet, teşekkür ediyorum o bütün yöneticilere ve günün son haberine geçiyorum. Formula birin efsanesi Michael Schumacher'in oğlu Mick Schumacher F bir şansını Gabriel Bortoleto'ya kaptırdı. yirmi beş yaşındaki genç Schumacher iki bin yirmi beşte Formula birde de yine yarışmayacak. Yine yedek pilot. Bir fırsatı daha kaptırdı ama şeyi bekliyormuş. iki bin yirmi altıda Audi'ye dönüşecek olan Sauber bu şansı F iki şampiyonu lideri Gabriel Bortoleto'ya verdi. Bu karar Schumacher'in iki bin yirmi beşte gridde olma şansını yitirdi ve bir sonraki sezonda F bir dışında kalacağını anlamına geliyor.
Genç pilot Sauber ekibiyle yarışma hedefine sıkı sıkıya bağlı olduğunu, bu hedefini iki bin yirmi altı yılına taşıdığını belirtti. O yıl Sauber takımı Audi çatı altısında, e, faaliyet göstereceği biliniyor. Schumacher'in bu süreçte kariyerine nasıl bir yön vereceği de merak konusu. Ba-, babasının, e, yetenekleri yok tabii ki Mick Schumacher'de. Ama, e, bundan yaklaşık üç sene önce Haas takımındayken, e, Mick Schumacher, Nikita, Rus Nikita Mazepin'le beraber fena işler çıkarmadı Mick Schumacher. Çünkü araçları çok eski bir araçtı. Güncellemesi yapılmayan bir araçtı ve zaten düz yolda bile gitse hiç sürücü etkisini tamamen sıfıra bile indirseniz bütün, e, yarıştaki araçların gerisinde kalan bir aracı vardı. O yüzden de Nikita Mazepin'le Mick Schumacher'e sadece bir hedef verildi sezon boyunca. Birbirinizi geçin. Yaklaşık, e, yirmi dört yarış, e, yanlış hatırlamıyorsam o sezon yirmi dört yarış yapıldı. Bunların on sekizinde on dokuzunda Mick Schumacher Nikita Mazepin'i çok rahat bir şekilde geçti. Bunların bir kısmında zaten Mazepin kaza yaptı. M-, Mick Schumacher'in de o kadar büyük kazası yok. Ama Mick Schumacher'in inanılmaz bir, e, şeyi var babasına karşı. Neyi var? Babasının rekorunun kırılmasını engelledi. Max Verstappen'in Lewis Hamilton'dan şampiyonluğu aldığı o yarışta, o ilk yarışta, e, babasını geçiyordu. dokuzuncu kere, e, sekizinci kere özür diliyorum. Lewis Hamilton dünya şampiyonu olacaktı ve Mi-, Michael Schumacher'i de geçmiş olacaktı. Ama o yarışta ne hikmetse bir anda işte son turlara girerken Verstappen yetişemiyor. Tam da Verstappen'in, e, pit stop'a girmeye çok uygun olduğu bir anda Mick Schumacher kaza yaptı. Yarış durdu. Güvenlik aracı girdi. O arada Fer-, Max Verstappen çok rahat bir şekilde zamanı olduğu için, e, Lewis Hamilton'ın gerisinde bile olsa daha avantajlı pozisyonda olduğu için pit stop'a girdi. Yumuşak lastikleri taktı, yeni, taze ve ondan sonra da beklediler. Güvenlik aracının kalkması, Mick Schumacher'in arabasının enkazı temizlendi. Güvenlik aracı kalktı. İşte o arada Lewis Hamilton'da yaklaşık yirmi yirmi beş turluk eski ve orta hamur lastik varken M-, Michael, e, şey, Max Verstappen de Mick Schumacher'in kazası sayesinde, e, yepyeni ve yumuşak lastikler vardı ve sadece bir turları vardı önünde ve sadece o bir turun içerisinde gelip Lewis Hamilton'ı geçti. Verstappen şampiyon oldu. İlk şampiyonluğunu aldı. Lewis Hamilton'ın da Michael Schumacher'in rekorunu kırması engellendi. Zaten o gün bugündür Lewis Hamilton şampiyonluklardan çok uzak. Ee, yani Mick Schumacher'in herhalde babası için yaptığı en büyük şey de o iki bin yirmi bir yılı şampiyonluğudur. Ee, acayip bir şeydi yani o.
Ee, hayırlı akşamlar Oktay Poyrazoğlu demiş. Hoş geldin. İntikam FIFA Mobile. Anelka'nın kafası değişti ondan gelmiştir diyor Kerim. E, onu okuduk. Kerim abi Jelert'in bonservisi çöpe gittiğini düşünmüyorum. Çünkü bizimkiler gelişmeyi e, Buruma çöp bir Sociedad'da ne olabileceğini gördük. üç yıl bankta oturan Larin Belçika'da geldiğinde ne olduğunu gördük diyor. Tabii öyle gibi ama çok Okan Buruk da ümidini kesmiş durumda e, Jelert'ten. Onu da söyleyeyim. Evet, bugünkü yayının da sonuna geldik. Ee, güzel yayında çok fazla gelen giden olmadı ama neden olduğunu biliyoruz. Çünkü bugün Arda Güler anlatmadık. Ama yarınla ilgili, yarına sakladım haberi. Yarın mutlaka izleyin, kaçırmayın. Ee, bu kadar da geç bir vakitte olmayacağını da söyleyeyim. Yayının daha erken bir vakitte olacak. Arda Güler'le ilgili konuşacağız. Onunla ilgili bir iki haber var. Onları anlatacağım. Gözünüze kulağınıza sağlık. Beni izlediniz, dinlediniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.